Değerli dostlar, bizim bir meczubun telkini hikayemiz var. Nerede ne zaman anlatmışsam insanlar içindeki ibretten dolayı onu çok beğendiler. Kısaca size de aktarmak istiyorum. Bir Ramazan iftar sofrasında dostlarla beraberiz. Soframızda Gaziantep ilimizde kırk iki sene imamlık yapıp emekli olan bir hocamız vardı. Dedi ki bir insan bir meslekten emekli olunca unutamadığım bir hatıran var mı diye sorarlar dedi. Siz bana sormuyorsunuz ki anlatayım. Demek ki hoca efendi mühim bir şey anlatacak. Buyur hocam, dinliyoruz, hazırız dedik. Dedi ki birçok cami cemaatinin içinde olduğu gibi benim de cemaatimin içinde meczup biri vardı. Meczup kim? Kiminin deli, kiminin veli dediği, Allah katındaki yerlerini ancak Allah'ın bildiği insanlara meczup diyoruz. Dedi ki bir cumaydı, ilk sünneti kıldım, biraz sonra çıkıp minberde hutbe okuyacağım. Bir arkama baktım ki o meczup Salih safları yararak hızla bana doğru geliyor. Korktum dedi. Ne yapacağı belli olmaz. Tokat da vurabilir. Meczup bu. Geldi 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 dedi. Hoca bugün hutbeyi ben okuyacağım dedi dedi. Salih'in hutbe okuyacak hali yok. Elif'i tanımaz. Oğlum nasıl okuyacaksın, okuyamazsın desem belki çağırıp bağırıp cemaatin huzurunu bozacak. Cenab-ı Allah aklıma getirdi diyor. Evladım bu hafta ben hazırlandım. Haftaya da sen oku dedim diyor. Olur hoca dedi diyor. Kafasına yattı, çekti gitti. Bir daha da gelmedi. Biz de Salih'ten kurtulduk diye seviniyoruz. Aradan iki üç ay geçti. Bir cenaze oldu, kabristandayız. Cenaze kabre kondu. Cemaat toprak atıyor. Salih benim yanıma geldi dedi. O gün hutbeyi okutmadın, unuttu zannetme dedi dedi. Ama bugün kurtulamazsın. Bu toprak atanları durdur, ben bir telkin vereceğim. Sonra da onlar toprağını atsın, sen de telkinini ver dedi diyor. Düşündüm ki bu cumanın hutbesine benzemez, varsın versin dedim diyor. Olur Salih deyince benden cesaret aldı, toprak atanları durdurdu. Ben bir telkin vereceğim, sonra siz toprak atın, hoca da telkinini versin dedi diyor. Cemaat da Salih'i bildiği için toprak atmayı durdurdular. Fakat merak ediyorlar Salih nasıl telkin verecek? Salih mezara eğildi diyor. Haram yemedin de yalan söylemedinse, farzları yerine getirip haramlardan kaçındınsa fazla telaşa lüzum yok dedi diyor. Bütün cemaat donduk kaldık. Salih bize telkin verdi diyor. Sanki dini özetledi. Haram yemedin de yalan söylemedinse, farzları ifa edip haramlardan kaçtınsa, bir cümle daha ilave etti diyor değerli dostlar. Burada verdinse orada alırsın. Burada aldınsa orada verirsin. Atın toprağını dedi diyor.